Üzerine düşeni son güne kadar yapmayan, kaytaran, zaten havalar ısındı, zaten bu saatten sonra net artmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz diyerekten kendini kandıran ve son güne kadar mücadele etmeyenlere buradan söylüyorum, hakkımı hiçbir şekilde helal etmiyorum. Çünkü siz bu ana kadar, bugüne kadar boşu boşuna çalışmadınız.
Benim de burada sizinle beraber lütfen ağlamamı beklemeyin. Çünkü ben sizi düştüğünüz yerden tutup kaldırmak için varım. Kaldırıp önünüze bakmanızı sağlamam gerekiyor. Tamam mı? Dolayısıyla doğrusu budur. Beraber oturup ağlamayacağız.
Şimdi ağlama zamanı değil. Şimdi mücadele etme zamanı. Ne zaman ağlayacağız biliyor musunuz? O bilgisayar ekranını açtığınızda atandınız, sınavı kazandınız yazısı var ya, o gün ağlayacaksınız. Şimdi değil. Çünkü şimdi ağlama zamanı değil.
Yok akıllı telefon, yok hocam bilmem e, tüm sosyal medyaların içerdiği, adam hiçbirisini engellememiş, hiçbirisini silmemiş, hiçbirisini kapatmamış. Arkadaşlar kaybedersen yeminle söylüyorum sosyal medyadan kaybedersin. Ders dışında kullandığın platform neyse o kalsın, geriye kalanı hepsini sil gitsin yani.
Lanet olsun bana, bu fırsatlar benim elime geldi ama ben bu fırsatları sadece telefona bakarak, sadece oyun oynayarak, lanet olası erkek arkadaşımla, lanet olası kız arkadaşımla, lanet olası etrafımdaki insanlarla vaktimi geçirerek harcadım o güzelim zamanları diyeceksin. Bugün ders çalışma zamanı. Bugün ayağa kalkma zamanı. Bugün pes etme zamanı değil. Gidip gidip bir sürü video izleyip oradan buradan motivasyon alma zamanı değil. Motivasyon senin şuranda olacak. O motivasyonu beyninle de uygulayacaksın.
Düzgünce arkadaşlar, bütün mevzuların bağlandığı noktanın çalışmak olduğunu lütfen ihmal etmeyin. Hayatınızda bir sürü şey olabilir. Olumlu veya olumsuz. Bu ders anlamında söylüyorum. Ama bunların hepsinin dönüp bağlandığı nokta her zaman lütfen ders çalışmak olsun. Ders çalışırsanız olumlu şeyler olacağını garanti ediyorum.
Hayal kur, hayal kurmak güzeldir ama boş hayal kurmak kötüdür. Yani ne demek istiyorsunuz? Hayal kur, ders çalışmak için hayal kur. Yani sürekli tamam odanda yatağına yan gelip yatıp hayal kurma. Hayal kur, o hayallerin seni motive etsin ve akabinde hemen dersin başına otur.